Nisan'ına kadar kesinlikle müracaat yapmaları lazım. Çünkü şartlar değişiyor, imkanlar zorlaşıyor. Belki de Avrupa'da yarın öbür gün yurt dışı borçlanma denilen bir sistem kalmayacak. Çünkü sadece dünyada bizim ülkemiz bunu yapmaya imkanı sağlıyor. Dolayısıyla kurum açık vermeye başlayınca bu yaraları kapatmak için Avrupa'da yaşayan vatandaşlardan başlayabilir. Biz başlar demiyoruz bakın. Başlayabilir. Başından beri ne konuşuyoruz? 4 yıldır 5 yıldır seninleyim Gökhan Bey. Her zaman bizi Flash TV'de yayın getirttirdin. Allah senden razı olsun.
Ben de bir görev yapıyorum. Yani senin bu çalışmaların bir şekilde kamuoyuna da intikal etsin ki vatandaş ne hakkı var ya da ne hakkını yitiriyor bunu öğrensin. Bugün Cumhurbaşkanı dedi ki OECD rakamlarına göre artık zengin ülkeler kapsamına geldik.
Tabii. Tabii.
Devletine de güvensin vatandaş ve ne işi varsa yapsın işte. Vergi barışı yaptı vesaire, daha birçok şey geliyor.
Çekinmez.
Bu 2017'de gelecek torbalarda mesela yurt dışındaki anneler dediğin, yurt içindeki anneleri ilgilendiren şeyler var mı?
Tabii. Olmaz mı? Yurt içi mi yurt dışını mı söylüyoruz?
Yurt dışındaki anneleri söyledik, yurt içindeki anneler için.
Yurt içindeki annelere öncelikle sigorta öncesi doğum zorunluluğumuz vardı. Yani doğum yapmadan önce bir sigorta zorunluluğu istiyoruz. O kaldırılacak. Neden kaldırılacak bu kadar kesin konuşuyorum? Artık annelerin bu noktada ağır baskıları var ve ilgili milletvekillerinin de bu konuda ilgili hükümete de verdiği önergeler var. Kısacası AK Parti siyaseti, AK Parti devleti bayanların artık doğum öncesi sigortasını çıkarmak zorunluluğu haline geldi. Ki çıkaracak da. Bunu da açıkça ben söylüyorum. Yaşa takılanlar var. Ya yaşa takılanları artık niye çıkartmıyoruz Gökhan Bey? Artık yeter ya. Yaşa takılan 5 milyon dedik, 3 milyona düştü. Zaten bunlar her ay geçtikçe emekli oluyorlar.
Peki yaşa takılanlarla ilgili ne olacak?
Yaşa takılanlarla ilgili kısa dönem sistemi gelecek. Kısmi emeklilik gelecek.
Bir borçlanma gibi bir şey mi?
Kısmi emeklilik gelecek. Nedir bu kısmi emeklilik? Normalde vatandaş 2 yıl sonra emekli olacak. Vatandaşın günü tam. Vatandaşın senesi tam. Vatandaşın yaşı yok. Adam mecburen 5 sene 4 sene beklemek zorunda. Ya sen...
Şimdi diyoruz ya bak, 2016'da 18 yaşında olan vatandaşlarımız 18 ve üzeri yaşlardakiler bir şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu'yla tanışsınlar.
Evet. Tabii. Tabii.
Bir başvuru yapsınlar ki kimi haklarından mahrum olmasınlar. Vatandaş erken çalışmaya başlamış. Sigorta primleri yatırılmış. Erken emekli yani yıl olarak ama yaş haddi olduğu için emekli olamıyor.
Sonunda kazanıyor, hakkını kazanıyor.
Onlar o kısmi emekliliğin yarım maaş mı nasıl?
Evet. Şöyle olacak. Diyelim ki 2000 lira maaş alması bekleniyorken bir arada bir anlaşma yapılacak. Denecek ki senin emekliliğine 3 sene var. Senin normal şartlarda alman gereken maaş 2000 lira. Gel ben sana 1800 vereceğim. 3 yıl boyunca bu parayı alacaksın ve 3 yılın sonunda tekrar tam maaşına seni çıkartacağım diye bir sistem var zaten şu anda.